Elon Musk'ın OpenAI'yı satın alabilirim gibi bir sözü olmuştu. O tartışma hala devam ediyor. 9 Nisan'da OpenAI Elon Musk'a karşı dava açmış ve açıklamada Musk'ın OpenAI'ye karşı yürüttüğü sürekli saldırıların şirketi yavaşlatmak için olduğunu ve kendi çıkarı için kontrolü ele geçirme amacı taşıdığını belirtiyorlar. Bu sahte satın alma teklifinin şirketin geleceğini sabote etmeyi hedeflediğini ve şirketi yavaşlatmaya çalıştığını söylüyorlar. Şimdi Elon Musk'ın OpenAI'ın ilk kurucularından biri olduğunu biliyoruz. Fakat zamanla anlaşamadılar. O da ayrıldı ve şirket kar amacı gütmeyen bir yönetim sergileyerek başladı. Hala da öyle. Ama kar amacı güden bir şirket olarak dönmek istiyor ve bu misyonun saptığını söylüyordu Elon Musk ve bununla ilgili dava açmıştı geçen sene ve parayı da OpenAI'ya bir vakıf gibi çalıştığı için verdiğini söylemişti ve insanlık yararına AGI geliştirmeye odaklandıklarını aslında ama şimdi bunun değiştiğini, şirketlerin çıkarına ve kendi çıkarına artık yapay genel zekaya odaklandığını söylüyordu Elon Musk. Şimdi ise ne oldu? 2025 başlarında Musk OpenAI'yı 97.4 milyar dolar karşılığında satın almak istediğini açıklamıştı. Ve bir yandan da şirketin amacının açık kaynak ve güvenlik odaklı bir iyilik gücü olması gerektiğini ve eğer hani alırsa böyle bir yere götürmek istediğini söylüyordu. Ama OpenAI bu teklifi tabii ki oy birliğiyle reddetti.